Pokus. İşte gördün mü Wednesday?
Hadi bakalım düşün Sare, düşün. Aa! Wednesday, seni tebrik ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Wednesday yeni okuluna doğru yola çıktı gidiyor. Bu ne okulu mu? Bu bir büyücü okulu. Şimdi sizlerle birlikte büyücü okulunda onu neler bekliyor bakacağız. Wednesday, yeni yatılı okulun için heyecanlı mısın? Değil misin? E hadi bakalım çık. Wednesday bütün eşyalarını topladı. Bakalım içinde neler var. Yoldan mı geldin?
Evet.
Nereye gidiyorsun? Büyücü okuluna mı? Oo, ne kadar çok her şeyin rengarenk. Sen rengarenk şeyleri çok mu seviyorsun? Harikasın ya. Wednesday. Bu valiz nasıl taşımak? Tekerlekleri mahvoldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Mahvetti tekerlekleri. Wednesday, kapıyı çalar mısın? Bakalım seni kim karşılayacak? Arkadaşlar Wednesday'den sonra Sare de yatılı okula gidiyor. Wednesday. Bu okulda kimse yok mu acaba? Açıyorlar galiba Wednesday. Kim, çok merak ettim.
Wednesday.
Evet, yeni öğrenciniz.
Hoş geldin öğrencim. Buyur gir içeri hemen.
O ayakkabılarını çıkar. Şuradaki ayakkabılarını giyin.
Evet.
Onlar da siyah beyaz. Oldukça güzel. Bunlar okul ayakkabıların.
Evet, bu okul arkadaşım.
Her şey siyah beyaz. Wednesday, başka renk kullanamıyor musun? Ne oluyor kullanınca?
Şey bu yer.
Hapşırıyor musun? Alerjin var yani. Nasıl hapşırıyorsun? Ah, böyle mi? Ay çok fena Of, çok fena hapşırıyorsun ve sen sakın renkli bir şey giyme. O tarafta Wednesday o taraftan doğru gitti. Hatırlıyorum, şuradan gitti. Şuradan, arka kapıdan.
Wednesday, Büyücü Okulu'na hoş geldin. Şimdi sana istirahat etmen için odanı göstereceğim. Yarın diğer arkadaşlarım da geldikten sonra ilk dersimize başlarız. Umarım odanı beğenirsin. Senin için böyle hazırladık.
Wednesday, odanı beğendin mi? Sana merdivenin altını vermişler.
Yani.
Ha, rengarenk olduğu için mi beğenmedin? Ben de merdivenin altı olduğu için üzülürsün diye düşünmüştüm. Neyse, sorun balonlar mı? Ay, alerjisi var bu çocuğun ya.
Nasıl ya?
Alerjisi var. Evet hocam ya. Hocam bu Wednesday'in böyle renkli şeylere alerjisi var.
Bu oda bir önceki en iyi dönem öğrencimizin odasıydı. Beğenirsin diye böyle hazırladık senin için Wednesday.
Ama onun sadece renklere alerjisi var hocam.
Ha, hangi renk istiyorsun Wednesday sen?
Bakar mısın hala ya? Ve
Ya.
Siyah mı?
sadece siyah ve beyaz kullanımı.
Bundan kolay ne var? Hemen onu halledebilirim. Sihirli asamla bütün istediklerinizi yapacağım. Hokus pokus. İşte Wednesday senin için siyah balonları getirdi sihirli asam. Bu Harry Potter'ın en sevdiği sihirlerden biriydi ve bu odada kalmıştı kendisi bir önceki dönem.
Oo.
Çok şanslısın Wednesday.
Harry Potter'ın odasına Wow Wednesday.
kalıyorsun. Evet.
Başka neleri var Wednesday'in?
Bu da okulumuzun bütün öğrencilerine hediye ettiğimiz çantası. Elsalı çanta.
Ay.
Bütün öğrencilerimize veriyoruz bu çantayı.
Wednesday onu nasıl kullanacak? Onu taktığında hep hapşırır.
Nasıl ya? Bir deneyelim mi?
Evet.
Wednesday gelir misin buraya? Bence oldukça yakıştı. Aa! Oo, sanırım bunu da sihirli gücümle değiştirmem lazım. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
O zaman hep birlikte söyleyelim mi?
Hokus pokus. Wednesday hapşırın geçti sanırım. Bu yeni çantalar harika. Güle güle kullan. Tam istediğin gibi siyah ve beyaz.
Sevdin mi bu işi Wednesday? Yarın sen de ilk dersten sonra böyle basit numaraları yapabileceksin. Bunun için yarın size okulumuza diğer öğrenciyle beraber sihirli asalardan birini hediye edeceğiz.
Ay.
Şimdi uyu, istirahat et. Arkadaşını bekle. Yarınki dersimizi izle.
Hadi bakalım Wednesday valizini aç ve odana yerleş istersen. Wednesday, valizinde neler var? Okula neler getirdin? Oo, kahve makinesi. Çok mu seviyorsun kahveyi? Oo, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı, siyah, beyaz bir kahve bardağı. Wednesday bir de çay getirmiş. Al bakalım. Bu da ne? Siyah turtu. Wednesday, yediklerin bile siyah mı oluyor? Onlar düştü. Bunlar ne? Ay, bunlar ne? Bunlar böcek. Wednesday. Böcek mi? Ay, <laughs> keşke ellemeseydim. Wednesday. Bunu da koyacak mısın oraya?
Evet.
Ay, burayı böcekler basıyor. Wednesday bu ne güzel bir elbise. Bu ne için?
Boya balo.
Balo elbisen. Çok güzel. Kutlamalarda kullanacaksın galiba. Ve geri kalan şeyler arkadaşlar şuna bakar mısınız? Wednesday bu ne?
Hayır.
Fare, gerçekten bir fare. İnanamıyorum Wednesday sana. Şu da bir akrep galiba. Wednesday şu böceği de al bari koy. Wednesday sana iyi uykular. Sen şimdi bugün uyu. Yarın sınıf arkadaşlarına tanışacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşmek üzere. Kapıyı çal. Ay, bakalım açacaklar mı? Okula kabul edildin mi? Evet mi? O zaman az heyecanın vardır öyle değil mi?
Ah Sare Kant, biz de seni bekliyorduk. Hoş geldin yine okuluna. Evet, dur sana yardım edeyim, biraz ağır galiba. Gel Sare. Arkadaşım Wednesday de seni bekliyor.
Ayakkabılarını çıkar Sare. Oo, çok renkli şeyleri mi alacaksın? Çok güzeller. Rengarenk. Diğer ayakkabıların da rengarenk zaten.
Ha, Sare Kant, Wednesday de aşağıda heyecanla senin gelmeni bekliyordu. Ailesi onun merdiven katından hoşlandığını söylediği için mecburen sana üst kat kaldı. Umarım odanı beğenirsin Sare Kant. İşte burası da senin odan Sare Kant. Umarım odanı beğenirsin.
Beğendin mi Sare? Rengarenk. Bu seni hiç rahatsız etmedi değil mi arkadaşlar? Şu balonların güzelliğine bakın. Beğendin mi? Ben de beğendim. Çok güzel.
Ben şimdi çıkıyorum. Sen istirahat et. Yarın ilk derste Wednesday ile de tanışmış olursun. Görüşürüz.
Hoşça kal. Sare, valizinde neler var onları merak ediyorum. Bir bakabilir miyim? Bak senin için şuraya bir tane prenses elbisesi koymuşlar. Çok hoşuma gitti. Hadi açalım bakalım valizinde neler var. En sevdiğim şey valizimde neler var. Ta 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 tam. Aha, ne kadar güzel elbise. Pembe bir elbise. Ve bir sürü peruk. Sare, sen böyle renkli peruklar takmayı çok mu seviyorsun? Oo, yazık, Wednesday ile aynı sınıftasın. Onun alerjisi var renklere. Ne yapacak? O da pembe pembe peruk o da. Ay şu şeye bak, rengarenk tişört mü bu?
Evet.
Evet, tişört rengarenk. Sakın bunu Wednesday'in yanında giyme. Ay çok güzel bir kelebek şeyi. Harika. Bu da kırmızı peruk herhalde. Bunlar da renkli hayvanlar sanırım, öyle değil mi? Ay sana bir soru söyleyeyim. Wednesday'in yanında böyle giyinirsen o sürekli hapşırmaz mı? Sizi ayrı masalara oturtur öğretmeniniz o zaman, tamam mı?
Evet.
Öyle yapın, mecburen yapacak bir şey yok. Yoksa onu sürekli hapşırık tutar, biliyor musun?
Sustum.
Ha, öyle öyle ya, o gerçekten tanışırsın şimdi birazdan. Biz tanıştık da acayip hapşırıyor.
Okulumuzun kıymetli öğrencileri, hepiniz ilk dersimize hoş geldiniz. Bugünkü ilk dersimiz asa. Dersimizde asanızı nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Asanızı tutun, gözünüzü kapatın. Bir şey düşünün ve yuvarlak çizerek onu getirin masaya bakalım.
Wednesday, hazır mısın? Olmadı, bir daha dene. Olmadı, bir daha. Aa! Wednesday geldi. Tarantula mı tutmuştun? Wednesday, tarantulan geldi. Bakar mısın? Ay arkadaşlar çok korkunç duruyor ama Wednesday onu çok seviyor, öyle değil mi Wednesday?
Evet.
Wednesday tarantulasını omzuna koydu ve dersi bu şekilde işlemeye devam edecek.
Wednesday oldukça başarılı bir ilk deneyimdi. Bu yüzden sana büyücü şapkasını hediye ediyorum. Artık büyülerini yaparken sen de bizim gibi bu şapkayla büyülerini yapacaksın. Şimdi de Sare Kant, sıra sende. Gözlerini kapat, odaklan ve bir eşyayı getir hemen.
Hadi bakalım düşün Sare, düşün. Aa, ne geldi? Sare, bunu mu düşünmüştün? Çok güzelmiş. Bu bir büst. Saçını mı yapıyorsun bu oyuncağın?
Evet.
Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Çok iyi düşünmüşsün. Şimdi ikinci büyüye geçelim.
İkiniz de bu etabı başarıyla geçtiniz. Şimdi ikinci büyümüz yine asanıza odaklanarak daha çok şey getirme büyüsü. Odaklanın. Piu.
Hadi Wednesday, senden başlayalım.
Hadi başla Wednesday. Wednesday daha çok geldi. Bakar mısın? Bir sürü böceğin oldu. Aferin sana Wednesday. Bu işte oldukça iyisin. Çok başarılı gidiyorsun. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, evet, aferin sana.
Sare Kant, gözünü kapat, sihirli değneğinle eşyaları çoğalt.
Kayam.
<laughs> Sare, yine mi büst düşündün?
Oldukça başarılı bir sihir.
<laughs> Galiba kuaförcülük oynamak istiyor Sare, öyle değil mi? <laughs> Aferin Sare, harikasın.
Arkadaşlar ikiniz de bu etabı da başarıyla geçtiniz. Ancak ikiniz de derste çok fazla gürültü yapıyorsunuz. O yüzden biraz sessizlik istiyorum.
Hocam ne yaptın? Bu çocuklar böyle mi kalacak?
Üçüncü dersimizi bu şekilde işlemek istiyorum onlarla.
Yazık ama ya.
Aa, başım şişti ama öğrenciler.
Hocam ya tamam, ne olursun ne olursun.
Tamam, geri açıyorum ama biraz sessiz olun lütfen öğrenciler.
Ben burada kalacağım.
Çok sessizlik istiyorum çünkü önemli dersler işliyoruz öğrencilerim.
Kayam.
Dersimiz eşyaların rengini ve şeklini değiştirme büyüsü. Yine odaklanacaksınız ve sihrinizi yapın.
Wednesday, seni tebrik ediyorum. Hepsi kurbağaya dönüştü.
Hayır, dünyaya buraya olmaz.
Rengarenk ama bunlar neden biliyor musun? Onlar da rengarenk olduğu için kurbağalar mecburen rengarenk oldu. Bir şey olmaz ya Wednesday. Hocam beğendiniz mi?
Çok başarılı bir sihirdi Wednesday. Seni tebrik ediyorum.
Hocamız beğenmiş Wednesday. Bir sorun yok. Tebrikler.
Üçüncü ve son büyümüz olan şekilleri ve renkleri değiştirme büyüsünde bakalım Sare Kant bizlere neler getirecek. Sare Kant, tekrar ne yapacağını biliyorsun. Hadi başla bakalım.
Aa, aferin Sare.
Oldukça başarılı bir sihir oldu.
Harikasın.
Seni de tebrik ediyorum Sare Kant.
Tebrikler Sare. Gerçekten çok güzeldi. Yumurtalar getirdi. Acaba içlerinde ne var? Sonra bakarız buna. Bir sonraki videoda içlerine bakalım.
Arkadaşlar bu öğlen zili, herkes şimdi yemeklere gitsin bakalım.
Yemekhaneye mi gidiyorlar hocam?
Yemek zamanı, yemekhaneye inelim. Hadi arkadaşlar beni takip edin.
Afiyet olsun. Neler yiyorsun? Her şey siyah mı?
Evet.
Ay ya, bu kıza yazık değil mi ya? Yediklerinden bile renkli olunca alerji oluyor. Her şey siyah olmak zorunda arkadaşlar. Ay, tarantulası da şurada duruyor. Afiyet olsun Wednesday. Afiyet olsun. Neler yiyeceksin?
Belki burada, belki, tuz, biraz yağ, say, süt, tek, bir de Süt.
Ay çok güzel. Ay çok güzel. Afiyet olsun Sare. Hadi hepsini yemeye başla. Arkadaşlar, yemekten sonraki dersimizi merak ediyorsanız kanalımıza abone olup yorumlara devamı gelsin yazmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.